Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pizza poğaça tarifi vereceğim. Şimdi hamur için gerekli malzemelerimiz: bir su bardağı sütümüz var, bir su bardağı e, suyumuz var, bir su bardağı sıvı yağımız var, iki tane yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. iki yemek kaşığı tepeleme şekerimiz var, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Aldığı kadar un koyacağım. Şimdi pizzamızın üzerine malzemelerimiz, kaşarımız var. Bu şekilde ince ince doğradım. Rendeleyebilirsiniz. Ve salamımız var. Onu da ince ince doğradım. dört adet sivri biberimiz var. İçinin çekirdeğini çıkarttım. Bu şekilde tatlı sivri biber. Bu şekilde bunu da ince ince doğradım. Domateslerimizin iç suyunu çıkartarak onları da hani poğaçamızı sulandırmasın diye onların da iç suyunu çıkararak bu şekilde onları da doğradım. Şimdi yoğurmamıza başlayalım. Yarım paket yaş mayamız var. Evet arkadaşlar, şimdi yağsını döküyoruz malzemelerini. Ve sütümüz ve suyumuz kesinlikle ılık olmalı. Hamurumuz mayalanmaz soğuk olursa. Suyumuz da sütümüz de ikisi de ılık olacak arkadaşlar. Evet, şimdi şekerimizi de tuzumuzu da ilave ediyoruz. Kuru maya da kullanabilirsiniz. Yarım yaş mayası da kullanabilirsiniz. Yarım paket. Yumurtamızı da ilave ediyoruz. Şimdi şöyle çırpma teliyle bir çırpıyoruz yoğurmadan önce. Malzemelerimiz birbirine karışsın diye. Ununu ölçüyle dökmüyorum arkadaşlar. Çünkü aldığı kadar yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiyor. O yüzden ölçüyle değil de aldığı kadar detaylı göstereceğim. Videomun sonuna kadar izlerseniz inşallah. Evet, şimdi ununu ilave ediyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Bir yandan yoğurdukça bir yandan gerektiği kadar unumuzu ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, yumuşacık sakız gibi bir hamurumuz oldu. Elimize yapışmayana kadar poğaça hamurumuzu yoğuralım. Az bir şey yoğurup tamam oldu demeyelim. Çünkü bu şekilde sakız gibi ele yapışmayacak hale gelene kadar güzelce yoğuralım. Puf puf poğaçamız olsun diyorsak.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu yarım saat mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Dinlendirmeye bırakacağım. Ağzını kapatalım. Şimdi streçle ağzını kapatıyoruz. Yarım saat mayalanmasını bu şekilde bekletiyoruz. Eğer poğaçayı kışın yapıyorsak böyle üstüne bir bez örtüp sarabilirsiniz. Daha çabuk gelmesi için. Yazılsa üstünü örtmemize gerek yok. Kendi halinde geliyor zaten. Evet arkadaşlar, yarım saat bekleteceğiz mayası gelsin diye. Evet arkadaşlar, hamurumuzun mayası geldi, kabardı. Bizimki yarım saatte geldi çünkü hava çok sıcak. Havanın serinliğine göre de değişiyor. Yarım saatte gelir, kırk dakikada gelir. Bu şekilde kabarana kadar hamurumuzu bekletelim ve şimdi havasını alalım. Elimizi yıkadık temizce, güzelce. Evet, şimdi küçük küçük bezeler halinde alalım ve tepsimize dizelim. Yumurta büyüklüğünde alıyoruz bu şekilde. Bir tık büyük de alabilirsiniz. Böyle tepsimize diziyoruz. Yumurta büyüklüğünde alıyoruz ve tepsimize diziyoruz. Evet, bu şekilde bezelerimizi aldık. Şimdi bir üç dakika beş dakika tepsi mayası yapacağız. Birazcık tepside kabaracak. Temiz bir bezle üstünü örtüyoruz. Bir üç dakika beş dakika bekletelim bunu. Ondan sonra fırına süreceğiz. Evet arkadaşlar, tepsi mayamızda hamurumuz kabardı bu şekilde. Şimdi malzemelerini koyalım. Bir bardakla da basabiliriz. Bu şekilde bardakla da basabiliriz. Ya da böyle elimizin ucuyla daha rahat olur. Bu şekilde. Bu şekilde ortalarını açalım. Şimdi malzemelerini koyuyoruz. Bunları elimle koyacağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde hepsini koyuyoruz. Evet, şimdi kenarlarına yumurta sürüyoruz. Malzemelerini koyduk.
Bu şekilde hepsinin kenarına yumurtasını sürüyoruz. Evet arkadaşlar, çocuklarınızın beslenmesine, eşinize, dostunuza çok güzel oluyor. Yumuşacık, yağsız böyle. Yağsız derken hani pastanelerden daha güzel yani. Onların içine ne yağ kattıklarını bilmiyoruz. Nasıl ortamda yaptıklarını bilmiyoruz. Şimdi biraz da çörek otu serpiştirelim üstüne. Bu isteğe bağlı. Çok güzel bir görünüm oluyor. Görsel açısından da çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum lütfen. Şimdi poğaçamızı fırına sürüyoruz. yüz seksen derecede ısıttık. Üstü kızarana kadar ara ara kontrol ederek pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, poğaçamız pişti. Üstü kızarana kadar beklettik. Bu şekilde çok güzel oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yumuşacık. Şu an çok sıcak. Bu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyenlere afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.